Evet arkadaşlar, Cennet Vadi, cennetten cehenneme doğru geçiyoruz. Birazdan çok az bir süre sonra göreceksiniz ki
Keşke ışıklı bir şeyimiz olsaydı. Çadırın üstüne ışık koyuyorlar ya, çok güzel oluyor.
pavyon gibi.
Severim ışıklı alanları ben, biliyorum.
Her yerde böcek var.
Saç var her yerde. Önce seninkini kuralım, sonra bizimkini kuralım.
Tamam hadi gel bana yardım et.
Tamam. Videoyu aç.
Onlar Yo, çok güzel duruyor.
Çok mu kötü?
Ceylan.
Heidi'nin dönüşmüş hali gibisin. <laughs>
Kater beni getirmesin.
Dönme haydi.
Kaç kişilik?
O 2 ya da 3 olması lazım. Babamın hediyesi. Canım babam, selam.
Selamlar.
Selam.
Başlıyorum. Çok
Babam şimdi benimle gurur duyacak diyecek. Her videoda da babamdan bahsetmesem olmuyor.
Kameralar.
Ne yapayım? Diyecek ki babasının kızı kampçı diyecek bana. Balık da tuttum o geçen benimle gurur duyuyor.
Tamam. Çekiyorum.
Bak. Allah'ım ya, şuna bakar mısınız ya? Allah aşkına ben ölürüm normalde. Sakın çadırıma girmeye kalkışmayın. Sizi topuğunuzdan vururum ha.
Ceylan. Komşu komşu.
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 Hadi getir.
Ebruş.
Efendim.
Abla zilimi çalıp ne kaçıyorsun?
Vallahi.
<laughs> Uyku tulumum yok.
Ciddi.
Nerede?
Sen aşağı bıraktın, getirmedin daha. Bak orada, bak eşyaların içinde.
Evet, getirmedim onu. En önemli şey. Ya madem siz oraya kurmayacaktınız, ben niye Zana'ya kaptırdım orayı? Çakal.
Tamam.
Seni gidi topal. Nasıldı o şarkı? 10 numara 5 yıldız oldu. Eğer içeriye böcek kaçmadıysa gizli gizli.
Kapat.
Evet. Cehennemin dibine hoş geldiniz arkadaşlar. Ebru sen de gel. Tartışmasız Hakkari'nin en güzel yeri. O kadar çok yer gezdik. Hakkari'de gezmedik, gezilmedik yer bırakmadım ben. Ama neresi en güzel dersen Tartışmasız. Sence?
Cennette huri düştü.
Aynen.
<laughs> Merhaba ben Huri.
Bugünkü konuğum, bugünkü YouTube konuğum <laughs> sevgili Huri.
Konuşuyoruz zaten.
Aynen. Bir önceki YouTube videoların Ebru'yu tanırsınız. Videodasınız arkadaşlar, el sallayın.
Kevgiri buldum fakat. Semra Hanım, Semra Hanım bugün mutfağınızda neler pişiyor acaba?
Efendim şimdi et sotemiz var.
Oh!
Bol zebzeli.
Et mi tavuk mu?
Tavuk. Tavuk diyelim.
Ya.
Tavuk mikrofonu şu tarafa.
Sonra şeyimiz var, şehriyeli pilavımız var.
Harika.
Ateşin üstünde yapacağız. Salatamız var.
Daha ne olsun?
Salatasız olmaz bu.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda aşçı yamağı?
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
<laughs> Yamağı deniyor değil mi?
Estağfurullah, o da bir şey.
Benim çok alanım değildir. Çok acıktım.
Ben bir çay içeceğim.
Ay bize de koy. Ay bir ekmek mekmek bir şey yok mu?
Sen kendini düşün zaten. Var arabada.
Öldüm acımdan.
Vallahi biz çok acıktık.
Sabah.
Kızlar kek yapmıştım ya Melisa.
Hii, bitti mi?
Hayır evde.
Hayalle gelmiştik biz cennet cehennemlere.
Keşke şeyimi getirseydim, kafama takardım.
O bir de hayallerle gelmişti onlara.
Ne hayalim vardı abi?
Çok vardı.
Ay insan biber doğrarken, yemek yaparken her şeyi düşünüyor ya. Ne kadar kötü bir şey.
Ben sadece yemeğe odaklandığım için hiç aklıma bir şey gelmiyor.
Çorba karıştırırken tüm hayatımı sorguluyorum ben.
Hayatımda en çok sevdiğim şeylerden.
Yemek yapmak. Ben yemek yapmayı pandemide öğrendim. Full evde kapandık ya, dedik ki babamla bir girelim mutfağa, ne yapabiliyoruz?
Yok.
Fırın yemeklerinden hepsine yaptık.
Ablam ben 12 yaşındaydı evlendiğimde. Annem koyundu, bağ bahçeydi, köy derken hepsi bana kaldı. Mecburen öğrenmek zorunda kaldım.
15 yaşında.
12.
12. Şu an niye burada bir tane erkek yok? Reisi çağır, hep kadınlar mı çalışacak?
Kız kuşağı tüylerim öyleydi, güldürücü.
Onlar da birazcık doğrama yapsınlar. Ne yapıyorsunuz ana? Gel buraya domates doğra.
O yiyecek.
Sana hocam, sana zahmet iki parça ekmek getirir misin?
Bize bir ekmek arası yap getir.
Şundan bir tane gel.
Drone kaldıracağım, drone.
Hadi bir şeyler getir.
Valla drone kaldıracağım.
Drone mu? Oha, drone'un mu var?
Hemen arkanda iki parça var. Kızlara.
Acımızdan öldük, bir balina devir ya. Bir balina kes. <laughs> Peki bu
Birbirinizi ısırın.
Bir deve.
kadın işçilerin, kadın emekçilerin kim düşünecek bunları?
Geliyor yolcadır, sardır.
Bu durumdan çok şikayetçiyim. Bize erkekler yardım etmeye gelsinler.
Veysicim kadın haklarını savun.
Veysi.
Twitter'da dalga geçiyorlar ya, Allah'tan onlara <laughs> şey yapmayalım.
Huriye bak Huri.
<laughs> Lan bu Nuri mi?
Niye hiç hayatında Huri mi gördün? Hayatında hiç Huri mi gördün?
Rüyasında görmüştür belki.
Aslında cennette 12 tane mi 17 tane mi veriyorlar? Niye burada bir tane vermişler?
Hay.
Tamam.
Sen 12 tane huri bekle, tamam mı cennette?
Ben orayı bekliyorum.
Bekle.
Yemeğine siyanür koyalım.
Bulursun.
Hemen gitsin Huri.
İlk kez 2022 yılında buraya gelmiştik Ahmet abilerle. Keşif ekibi olarak gelmiştik. 7 kişiydik o zaman. Bu kadar keşfedilmemişti. İstanbul'dan da bir tane akademisyen arkadaşımız da geldi. O da çekim yaptı. Profesyonel bir fotoğrafçıydı o da. Buraya ilk adım attığınız zaman gayet böyle yaz aylarında geldiğiniz vakitlerde Yeşillik, çimen alan. Aa diyorsun ne kadar güzel doğa. Ama sizi şaşırtacak nokta ileriye doğru yürüdüğünüz zaman tamamen buzlarla kaplı. O yüzden ismi bu yeşil alan, çayır, çimen, güzel gördüğünüz çiçekli alana cennet deniliyor. İleride de full buzlar olduğu için orası da cehennem. Bugünlük cennette kampımızı atacağız. Yarın kahvaltıdan sonra cehenneme doğru bir yürüyüş yapacağız.
Bitti.
İlk defa buraya geliyorsunuz.
Ben 2022 yılında geldim. Bu buraya ikinci gelişim.
Yüksekova'da kalıyorsunuz değil mi hocam?
Aynen. 4 yıldır öğretmenim. Tayinim çıktı, artık gidiyorum İstanbul'a ya.
İstanbullusunuz.
Aynen. Gebze. Miran seni de göstereyim mi? Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda karşımda Miran Acar var. Miran, nerede yaşıyorsun?
Van'da yaşıyorum ben.
Van'da yaşıyorsun. Van'dan mı geldiniz buraya?
Evet, nenemgil burada, o yüzden geldim.
Hakkâri merkezde mi, Yüksekova'da mı?
Yüksekova.
He. Peki Van'ın neresinde?
Van'ın İpekyolu ilçesi.
Ne zaman geldiniz?
Bir 3 gün önce falan.
3 gündür burada kamp mı atıyorsunuz?
Evet. Ay yok yok, bugün yeni geldik, şeyde kalıyoruz.
He. Yüksekova'da kaldınız. Bugün ilk kez geldiniz buraya.
Evet.
Ha, evet.
Hayatımda da ilk kez gelmişim.
Nasıl, beğendin mi buraları? Nasıl buldun?
Evet, nehri çok güzel.
Değil mi? Nehri gösterelim. Aynen şöyle. Başka?
Dağların yüksekliği çok güzel, buzulların rengi falan. Çok güzel yer yani.
Sen sadece şuradaki cenneti gördün değil mi? Çiçekleri falan.
Evet.
Buradaki cehenneme hiç gitmedin değil mi?
Yok, hiç gitmedim cehenneme.
Şimdi yarın cehenneme gideceğiz. Ama çok buzullara çıkmak yok, tehlikeli. Bu akşamlık cennette konaklıyoruz. Evet Miran, böyle. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de. Celal Serbest'e abone olmayı ve bütün videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Sen misin? <laughs> Merhaba, çok güzelsiniz.
Buradan çekiyoruz. Yo yo buradan çekelim.
Evet, cadılar cin çağırıyor.
Ben ışıkçıyım.
Hangi cini çağırsak? İşiniz gücünüz büyü, cin bilmem ne.
Hocam izin olmadan bizi çekmeyin ya. Biz burada bir sohbet ediyoruz.
Ay ben ışık veriyorum.
Bilgilerimizden yararlanmayın lütfen.
Ya sen nasıl bilgilisin yemin ederim.
Ya biz böyleyiz yani.
Aşırı kültürlendik şu an. Ne yapacağız?
Ben aslında ülkeleri size anlatmak istemiyorum çünkü içinizde kalıyor.
Sinema keyfi yapacağız. Everest'i izledin mi?
Biraz film izleyelim.
Yok, daha önce hiç izlemedim.
Ben de seyretmedim.
Daha açmadık, açamadık.
Şimdi bir bakalım nasıl bir filmmiş. Açık havada film keyfi.
Jeneratör getirdik, indirdik.
Getirdik.
Çok uykum geldi ama filmi de bitirmek istiyorum. Benim heyecanlı beklediğim gibi değildi. Evet, çok güzel bir gündü. Bir o kadar da yorulduk. Direkt yatacağım şimdi. Normalde içeride benden başka bir misafirim var mı diye bakmam gerekiyor normalde. Ama hiç halim yok. Ben direkt yatıyorum arkadaşlar. Sesim sana kadar geliyor mu?
Evet.
Sen beni mi dinliyorsun?
Hayır.
Uyudun mu?
Hayır tabii ki. Ben bu sesle hayatta uyuyamam.
<laughs> Dışarıda hala saz çalıyorlar. <laughs> Nasıl uyuyacağız biz? Momuz gelirse beni kurtarın.
Kanki adama istek parça söyledim. Bana dedi ki sazımın telleri gevşedi.
O senin istek parçanı çalmak istememiştir. <laughs> Bahane uydurmuştur.
Evet, bunu ben de anladım. O yüzden şimdi çadır tavanını aldım.
Kanki.
Üzücü bir moment daha.
<laughs> Gece çadırıma birileri istila ederse beni kurtarın, tamam mı?
Sanki ben de bundan korkuyorum. Ama kulağım senden, merak etme.
Arada bir çadırımı dürtün, ölmüş müyüm yaşıyor muyum diye kontrol edin. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Dışarıda hala saz çalıyorlar. Ve uykum açılmışken biraz içeriye kolaçan ettim. Ben de başka kimse yok. En çok korktuğum hayvan böcektir. Bugün elimle tuttum. İnsan maruz kalınca korkmuyormuş, onu anladım. <laughs> Bugün değerlendirmesini, kısa bir değerlendirmesini yapayım. Şimdi bizi kontrol noktasından geçirmiyorlardı az daha. İzin vermeyeceklerdi girmemize. Evet. 2 yıl önce gelmiştik buraya Ahmet abilerle. Keşfe için. Keşfe geldik. Cennet Vadisi az da olsa güneş aldığı için burada bir tık daha hava daha sıcak. Ama Cehennem Vadisi tamamen buzlar altında. Hiç güneş almıyor. Ve orasının soğuğu şu an buraya geliyor. Tek korkum sabah donarak uyanmak. Ebru uyudun mu? He? Sesim sana geliyor mu? Rahat konuşamıyorum. <laughs> Ya sen beni dinlerken ben nasıl kapanış konuşması yapacağım?
Hayat böyledir işte.
<laughs> Hayat. Nasıldır hayat?
Özel sanıyorsun ama asla özel değil.
<laughs> Kanki kapanış konuşması yapıyorum bugüne dair. Ne söylemek istersin?
Sanki kapanış konuşmasını direkt kapatırım.
<laughs> Direkt kapatayım, tamam. <laughs> Pekala. Bu ne arkadaş ya? Kampın en kötü tarafı da bu. Hiçbir özelliği yok. Tüm ses olduğu gibi dışarıya gidiyor. En iyisi uyuyayım. Son bir şey sormak istiyorum.
Efendim?
Söyle.
Son bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Burada gerçekten çakal makal var mıdır?
Yok yok.
Ne var?
Hiçbir şey yok.
Bir şeyler vardır.
Sakal olarak sana bakar.
Şey, domuz momuz?
Hiçbir şey. Ceylan bu bölge soğuk olduğu için hayvan yok fazla.
Biz tamam o zaman. Size güveniyorum. Rahat bir şekilde uyuyabilirim o zaman.
Yok yok.
Geceler bir tane.
Ama rahatlıkla uyuyor. Zaten senin arkanda da ekip var ya.
He, önce onları mı yerler?
Sonra gelseler onları yerler.
Ceylan.
Onlar daha etli, onları yesinler.
Ceylan Şemdinli kampında ayı kampı bastı.
He. <laughs> Hadi canım.
Harun eti Erkan'ın yatağın altı, çadırın altına <laughs> koydu ona gitsin diye.
<laughs> Gerçekten.
Mehmet Ali'yi üstüne aldı dedi ayı pençe atarsa ilk Memo'yu vursun.
Yani zekice, Harun'dan da bu beklenir zaten. Neyse, öndekileri yerler o zaman. İyi. Rahatça uyuyorum. Hadi iyi geceler. Filmi seyrettikten sonra korktum ben. Ya donarak ölürsek?
Sanki ben saatte kaldım, çok soğuktu, hiçbir şey donmadı.
Kanki ya üşüdüğümü fark etmiyorsam, şu an üşümüyorum ama ya öyle uyuyakalırsam da,
300 dereceye kadar soğuyor.
şu an üşümüyorum ama ya bu bedenim bunu fark etmiyorsa?
Güvensiz mi hissediyorsun?
Evet, donarak ölebilirim.
Nöbette olan Ceylan, sabaha kadar nöbette olanlar var.
Ne? Hayır işte beni fark edemezlerse.
Ben bütün mağaranın ağzı açık, herhangi bir güvence yok, herhangi bir şey yok.
Evet.
Ona rağmen uyuyoruz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Ve burası hayvanlar için soğuk bir yer.
Hmm. Aa, İnşallah donmayız.
Ceylan, güvenli hayvanlar mı, iki ayaklı hayvanlar mı?
<laughs>
Hangisi?
<laughs>
Bir de çadırı da ben gideceğim.
Ya ben her yerimi sarmışım aslında. Neyse, uyumaya çalışayım ama biraz korkuyorum.
Barış.
Heh, bir bu eksikti.
Abi. Tamam.
Yani ben seni seviyorum böyle havayı ama evdeyken. Gökte gürlüyor yine.
Böyle.
Uyuyan uyanan var mı?
Ben
Ay. Ebru.
Leyla.
Veysi, bir uyanmışım, sağ kolum yok. <laughs> Sağ kolum uyuşmuş.
Götürüyor mu?
Ciddiyim. Eyvah, donarak öleceğiz. <laughs> Ne güzel yağmur yağıyor.
Leyla.
Evet.
Senin çadırın şaltesi var mıydı?
İçeride böcek var.
Yok, böcek değil.
Ney?
Senin çadırın şaltesi var mı?
Şalte nedir?
İkinci katmanı.
Bence yok.
Yok değil mi?
Olabilir.
Tam zaten yağmurluğu var üstünde.
Hehe.
Tamam, sorun yok.
Bir uyanmışım, sağ kol yok.
Yok yok, fazla bir şey yok.
Umarım bir şey olmaz.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
Dışarıdayım ben.
Tamam.
Uyuyabilirsin, dışarıdayım ben.
Bir saat aralıklarla alarm kuruyorum ki bir <laughs> uzvum donarak ölmesin diye. Ay, ay alın beni buradan. <laughs>
İçi.
Ay. Tamam, her yerim sağlam uyanmışım.
Ellerin donmamış. Yürü.
Her yerim normal. Donmamışım. Hiçbir uzvum. İçeride sivrisinek patlamış elimin içinden. Bütün uzuvlarım sağlam. Mutluyum. Mutlu uyandım. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Bence insan doğada yaşayamaz. Mesela dün siz burada olmasaydınız ben kesin ölürdüm.
Korkudan değil mi?
Korkudan da soğuktan da her açıdan.
Kesin ben de ölürdüm.
Çok zor bir şey. Normalde şu çadır güneş alır full ve biz sıcaktan uyanırız. Ne kadar soğuk burası.
Evet.
Ben ilk kez böyle bir kamp atıyorum. Çok soğuk.
Kalk gelin.
Evet arkadaşlar, Cennet Vadisi'ndeyiz şu anda. Cennetten cehenneme doğru geçiyoruz. Fark ettiyseniz her yer gürül gürül akan ırmaklar, çiçekler, yeşillik vesaire. Birazdan çok az bir süre sonra göreceksiniz ki neler oluyor neler. Bastığım her yer yemyeşil. Harika bir görüntü. Şu güzelliğe bakar mısınız? Mükemmel. Gördüğünüz gibi her yer yeşil. Hazırsanız geliyoruz. Hazır mısınız? Evet, cehenneme hoş geldiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir görüntü. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bak. Bak şimdi. Arkası yemyeşil, ırmaklar akan, çiçekler açan ve şuraya bakar mısınız? <laughs> Ya bu nasıl bir şey? Muazzam bir şey. İleride buzullar var. İlerisi daha müthiş. Ama şu girişi göstermek istedim. Cennet cehennem. <laughs> Ya inanılmaz. İnanılmaz güzel. Bizim ekip de burada yürüyorlar. Yuhuu! Yuhuu! Gönül isterdi ki şuraya tırmanıp oradan kaydırak gibi kaymak.
Aman değil mi?
Ne güzel olurdu.
Bunlar çok güzel olur.
Evet.
Aslında o slalom pisti var ya.
Bak kenardaki.
Bunun biraz daha uzun olması esas slalom için yarış pisti olabilir.
Ha evet. Şu kenardaki topraklardan çıkacaksın. Fırt yana doğru atlayacaksın. Oradan aşağı kayacaksın. Müthiş. Evet.
Evet.
Merkez.
Rock duyuyor musun? Ha? Rock duyuyor musun? Rock gitmiş.
Rauf.
Duyuyor musun? Rock orada yok. Rock yaptı.
O Daren'in yüzünden herkes öldü.
Söyle o adam nasıl yaşadı o fırtınada?
O kör adam nasıl kurtuldu?
Ya işte o kadar da olsun, o kadar da olsun ya.
Ya köy adam, düşünsene adam.
Senaristin hakkı olsun yani.
Hayır, senaristle alakalı değil ki.
Koskocaman o adam belki Rock.
Yaşanmış bir hikaye olduğu için değiştirmemişler.
Evet, gerçi o da var.
Yoksa en sonunda o adamı yaşatırlardı.
Evet.
Ah ya, içim parçalandı.
Ay Rock şimdi yaşıyor aslında.
Sara. Heh. Evet.
Hepsi bir hayatı bir masal.
Rob yaşamıyor ki. Rob bugün öldü kızı.
Ya biz de azıcık şelaleye gitsek olmaz mı?
Hayır.
Çok az. Harika görünüyor. Ebru! At sloganını.
Şu an neredeyiz? Cehennemin dibindeyiz.
O değil.
Hangisiydi?
<laughs> Az önce söylediğim.
Türkiye cennet, cennet.
Mülteci.
Turkey is like heaven, heaven, heaven. But this is hell. Hey Ceylan, this is hell, as you see, and this is devil Zebani. But he is look like a man, like a human, but he is not.
<laughs> Bir daha söyle.
Turkey is cennet.
Aynen, like'ı koymayacaksın.
Ben var Türkiye çok sevmek. Fakat burası cehennem gibi. Ben var bir daha gelmemek.
<laughs> Ay çok iyi. Yükseğe çıktıkça ciğerlerim açılıyor ve böyle bir öksürme isteği. <clears throat> Oksijen yetmezliği.
Cehennem güzel bekleriz arkadaşlar. <laughs> Ya biraz.
Patladı mı? Benim geldiğimde buralar
Buzul patlaması oldu ya, dengeler falan değişti, kazdılar, çıkardılar ilk mefta olan insanları.
çok değişmiş. Böyle değildi hiç.
Çok iyi. Allah'tan rahmet diliyorum.
Şu şelalenin orada iki kişi öldü arkadaşlar. Geçen sene mi?
Evet, geçen sene.
Geçen sene tam yamaçta buz kırılıyor ve içine düşüyorlar. Allah korusun.
4 kişi düşüyor. 2 kişi çok derine düştüğü için kurtulamıyor. Diğerleri daha üstte olduğu için kurtarılabiliyor. Hipotermi falan geçiriyorlar.
Helikopter mi geldi? Yoksa
Arama kurtarma ekibi gelmiş ama
arama kurtarma bu yolu yürüyene kadar oradaki insanlar ölür. Helikopterin inmesi lazım buraya. Çünkü acil bir durum. Yanlış mıyım?
rehberlere güvenerekten hareket etmek gerekiyor. Yani onları izlemek gerekiyor. Kendi başına.
Kendi bölgemde, Yüksekdağ bölgemde bazen de böyle dağcılık faaliyetlerinde bulunuyoruz.
Evet, cehennemde son noktaya geldik. 3 tane şelale var sanıyorum. 1, 2, 3. Evet, 3 tane. O kadar çok şaşırdım ki 2 yıl önce buraya geldiğim zaman yani şu taş toprak mümkün değil.
Cehennemdeyiz. <laughs>
Erimiş halde. Burası tamamen buzlar altındaydı. Hatta demiştim ki ne kadar güzel. 20.000 yıllık buzullar arkadaşlar. Ve erimişler.
1, 2, 3 de cehennem deresi var.
Yani 2-3 yıl içinde çok da bir şey kalacağını düşünmüyorum.
Cehennem vadisi mi? Tamam. 1, 2, 3 de sesli de.
2 yılda bu hale geldiyse çok kötü.
1, 2, 3 Düz cehennem vadisi.
Ay canına, çok üzüldüm.
Vaysi, Vaysi, Firan. Öde fotoğraf ya.
Bastığım yerde kum var ya, inanamıyorum. Buzlu buraları ya. Çok üzüldüm. Hep erimişler. İnanmıyorum. Nehir oluşmuş. Cehenneme yaz gelmiş. Her yer erimiş. Cehennemin C'si kalmamış. Beğenmedim. Keşke böyle olmasaydı. Keşke doğayı koruyabilseydik. Burada Cilo Fest'ler yapılıyor. Her sene festivaller yapıyor ve mahvolmuş. Kendi gözlerimle gördüm. Üzücü. Arkadaşlar şimdi cehennemden çıkma videosu çekiyorum. Bakın. Şu anda cehennemden cennet, cennet. Allah, geçemedim. Kaydım. Dur. Geçme videosu. Cennet. Cehennem. Cennet. Cehennem, cennet. Taraftayım. <laughs> Cennet.
Tabii ki de Yüksekova'yı Cilo Dağları'nda sonlandıracaktım. Hey gidi Yüksekova. Hey gidi Cilo Dağları. Söylemiştim. Cilo'ya atanacağım demiştim ve evet işte buradayım. 4 yıl görevimi yaptım ve artık gitme vakti. Yine geleceğim. Yine gelirim. Bir ayağım burada. Bir parçam her zaman burada.